Arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte deniz çantamı hazırlama videosu çekeceğim. Alkışlarınızla. Evet arkadaşlar, yarın denize gideceğiz. O yüzden ben de deniz çantamı sizlerle beraber hazırlayayım dedim. Deniz çantam o zaman gelsin. Evet arkadaşlar, biz bunu PetSmart'taki shop'tan aldık. Şöyle. Bir tane deniz yıldızlı, bir pembiş renkli bir tane deniz çantası. Bir dakika. Geçen denizlerden kalma bunlar kalmış. Şeyler kalmış. İçinde lastik yok, ne alaka? İçinde başka bir şey yok. Tamam arkadaşlar. Şimdi bunun içine ben nelerimi koyacağım, nelerimi. Bir adet, burada rahat görebiliyorsunuzdur. Bir adet yeni aldığımız Carrefour'dan, Miktar'daki Carrefour'dan bir tane gözlük şeffaf. Bakın popit gibi. Wow. Arkaya gitti, öne gitti. Birazcık tabii yıkanacak bu. Denizin içinde yıkarım artık. Ve bir tane geldik. Burada bunun içinde böyle gizli bölmeleri de var. Çok iyi. Tam bana göre. Pişko. Deniz için dakika. Kapıyı kapat. Ama bir dakika. Arkadaşlar, kardeşim gelmeye çalıştı da kapıyı açamadı, ona yardım ettim. Arkadaşlar, bir de ben şöyle bir şey alacağım. Hayır, kırılmamış. Orada olmazsa olmazım. Saçlarım eve gitmeden önce çok kuru, acayip çirkin oluyor. Bir tane böyle saç spreyim var. Onu alacağım. Ya da saç spreyine hiç hiç gerek yok. Bunu alacağım. Yine makyaj patlatacağım. Böyle güneş kremi alacağım. Şimdi güneş kremisiz hayat ya nasıl olur? Ya of, düşüp durmayın be kardeşlerim. Hemen acil durum arar. Arkadaşlar yanlışlıkla durdurdum. Özür dilerim. Yanlışlıkla. Bir susun be. Bir susun abi. Bir susmuyorlar bunlar. Tivattı. ASMR'e bir susun. ASMR'e. Şşt, şşt, şşt. ASMR'e şşt. Suslar. ASMR'e koyduk.
Arkadaşlar bir tane şu an şaka gibi. Ya benim aslında çok götürecek şeyim ama şu anda hazırlayamıyorum heyecanla. Deniz küreklerim var mı? Yani bir şeyler. Mesela denizde bir şey yapmak için falan bir şeyler alabilirim. Attı. Sadece gözlük bu. Sadece gözlük. Bir de şu böyle yırtıldı onu takacağım. Sadece gözlük de alacağım. Çünkü ben arada sadece burnumu tutarak dalmayı da çok istiyorum böyle. Çünkü sadece gözlükle de çok güzel dalıyor. Ben sadece gözlükle dalmayı çok seviyorum. Nasıl takılacak ki bu? Şimdi şuradan geçirsek. Bunu takmayı bilen var mı yalnız? Bana bir söyler misiniz? Bekle, bunun mavisi de var. Yeşilisi de var ama yeşilisi yok. Mavisini kullanacağım artık. Ya arkadaşlar mavi değil, erkek rengi değil ki. Mavi kız rengi de oluyor. Hem çok güzel bir renk. Ama çok böyle şey görünmüyor. Bekle, görünüyor mu bakayım? Ay. Ay çok iyi. Her şey birazcık mavi. Açıyorum. Çantamın içine. Bir şeyler daha bulalım. Bulalım ya bir şeyler daha. Bir şey bulmadım bu arada. Öylesine alıyorum. Bunu da bulamadım. Zaten kap olsa, gözümse, kapağı da olsa çok iyi alacağım ha. Bir şey buldum. Tam dediğim şeyi buldum ama sadece kapağını buldum. Allah'ım seni seviyorum, seni seviyorum Allah'ım. Arkadaşlar bana istediğim şeyin kapağını buldurttu. İstediğim şeyi buldurttu. Bu arada bu istediğim şey tam olarak değil ama yine de istediğim şeyin çok benzeri hali. Üzerindeki yazıyı çıkaracağım. İnsanlar kaç. Sanmadım ki kimseyi sevmem. İçine pişirelim düzgünce şekilde. Tamam arkadaşlar, ben bunu ne yapmayı planlıyorum? İçine azıcık su koyarsınız ya. Kum koyarsınız, azıcık su koyarsınız. İçine deniz kabuk koyarsınız. Böyle çok güzel bir görüntü çıkar. Onu yapacağım. Ondan bunu aldım. Çok güzel ya. Çocuk olmak çok güzel bir şey. Artık bugünlerde olmam. Büyüyünce hiçbir şey yapamıyorsunuz arkadaşlar. Küçüklüğünüzün tadını çıkarın bence. Rozetimi buldum. Tema rozetim, tema.
Arkadaşlar boş. Ne götüreceğim? Buldum, bulmadım ne ya? Açabiliriz. Aa. Bulamadım. Neyse. Arkadaşlar o zaman ben birazcık malzeme bulup geliyorum. Olmazsa olmaz Popit. Hem Popit arabanın içinde sıkıldıkça oynuyorum. Ses açık olabilir. Çok seviyorum çünkü böyle böyle yapmayı. Ve arkadaşlar biz zamanla bunun içine su bir şeyler dolduruyoruz, tamam mı? Ve bir patlatıyoruz. Acayip güzel oluyor. Patlatış şeyler çıkıyor böyle. Kum çıkıyor. Aslında böyle patlatıyoruz. Kum çıkıyor. Çok güzel, eğlenceli oluyor. Ve biz şöyle bir tane oynuyoruz. Bunların ikisi 3 3 ya. 6 6 ya. Mesela şu üçü benim oluyor. Şu üçü Tuğsem ablamın oluyor. Kuzenim. Ablam bunu söylüyorum. Biz onlarla hepsini kum dolduran kazanır falan oynuyoruz. Çok eğlenceli. O yüzden popitimi olmazsa olmazım yanımda tabii de götüreceğim. Arkadaşlar benim başka götüreceğim bir şey yok. Yani videom bu kadar diyebilirim. Çünkü ben zaten denize çok şey götürmüyorum. Hep yüzdüğüm için, hep yani sadece ben deniz gözlüğümü götürsem de oluyor. Hep yüzdüğüm için, yani hep daldığım için canım hiç sıkılmıyor ve oyun oynamak hiç canım istemiyor. Mesela kardeşim denizde birazcık üşüyor. Ondan dışarı çıkıyor. Orada hep kum oynuyor. Hiç denize böyle dalıyor. Ama hiç böyle, yani böyle denizde çok yüzdüğünü görmedim. Ya ben böyle bir tuzağımla hatta bir tane taş vardı. Bunu atıyorduk. İlk alan kazanır falan oynuyorduk. Onun için de oraya bir tane mesela bir şey götürebilirim. Böyle kullanmayacağım bir şey. Buldum arkadaşlar. Şöyle bir tane kap. Eğer parlak bir taş bulamazsak şöyle bir tane kap. Hot Wheels kadar kullanmıyorum. Bunu götüreyim. Hem alması da kolay olur. Çok iyi ya. Ama inşallah batar. Kağıt olduğu için. Erir ya. Kağıt ya. İşte erir aynen. Parlak bir şeyden bir şey bulmam lazım parlak. Ama böyle benim çok da öyle sevmediğim bir şey. Böyle sevdiğim bir şey ise olmaz. Olmaz, olmaz, olmaz. Silgi. Silgi, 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 silgi. Silgi, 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 silgi. Ooo, silgi, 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 silgi.
Çok güzel bir top. Şöyle bir tane mor renk çok belli olur. Veya şöyle bir tane, ben şunların ikisini atacağım. Şöyle pembe, bir tane pembe, bir tane mor, bir tane beyaz. Böyle güzel olacak. Bu denizde çok eğleneceğim. Belki deniz vlog gibi bir şey çekebilirim. Onların ikisini koyuyorum. Oho, 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane eşyam oldu. Silgileri de sayarsak. Ama silgileri sayamazsak 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar ben başka bir şey koymayacağım. Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Aklımda sizin... Hadi olmaz. Buldum. Çok güzel bir şey buldum. Ama arkadaşlar bu benim tabletim de orada kirlenmesine izin vermem. Ama arkadaşlar çok güzel bir şey buldum. Ya. Başka bir şeymiş. Arkadaşlar işte suyun dibinde bunu da bulabiliriz. Yeşil renkli acayip güzel. Bir de fosforda bir yeşil renk olduğu için acayip güzel görünüyor. Bunu bana bir tane arkadaşım hediye etti, Mercan diye. Ona buradan öpücük atıyorum eğer benim videolarımı izliyorsa. Seni çok seviyorum Mercan. Benim kuzenim. Hiçbir şey tabii artık asla kaybetmeyeceğim. Yani derinlerde çok şey yapmayacağım. Alamazsak direkt babamı çağıracağım. Bir şeyler falan almaya çalışacağız. Çünkü ben bunu asla kaybetmem. Ve çok da derinlere atmayacağım. Kıyılarda daha rahat bulurum. Ben bunu çünkü hiç kaybetmek istemiyorum. Mercan var. Tabii ki yine ya da sana bir selam ona. Ve Kumsal da selam. Tuğsem ablama da. Oo, Tuğra'ya da. Hepinizi çok seviyorum. Şu anda kanalımı izliyorsunuzdur umarım. Bunu koyuyorum. Başka bir şey yok. Kapat. Fermuarını kapatayım. Arkadaşlar böyle. Herkes açılabiliyor. Benim çantam bu kadardı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, annem geldi. Benim çantam böyle oldu. Kanalıma beğenip abone olmayı, paylaşmayı, yorum yapmayı, takip etmeyi, kanalıma girmeyi unutmayınız. Bütün kuzenlerime buradan bir selam. Bütün takipçilerime buradan selam. Herkese buradan bir selam. Bay bay. Ay çok düşmüş. Bay bay arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum.